Merhaba arkadaşlar. Bugünkü tarifim size kıymalı makarna olacak. Soğanlarımızı atıyoruz. Bir tane soğanımız, bir biber, yeşil biber çarliston. Kavrulmaya bırakıyoruz. Makarnamız burada haşlanırken ben de burada makarnamın sosunu yapıyorum. Birazcık tuz koyuyorum. Bunlar burada kavrulurken makarnamın bakıyorum pişip pişmediğine. Bir beş dakika daha pişti. Öyle süzgeçti. Sosumuzu bu şekil tavada ilk baş yapıyorum. Kavrulmasını bekliyorum. Arkadaşlar bu şekil kavrulmaya başladı biberlerimiz ve soğanlarımız. Ben şimdi makarnamı süzüyorum. Bu şekil. Bu şekil kenara bırakıyorum bunu. Şu an artık kıymamızı koyabiliriz. iki yüz gram kıymamız. Hepsini beraber kavuracağız. Böyle arkadaşlar. Kıymamız kavruldu. Birazcık daha kavrulmasını istiyorum.
Salçamızı koyuyoruz. Bir yemek kaşığı biber, bir yemek kaşığı da domates salçamız. Baharatlarımız var burada. Pul biber, karabiber, kekik. Bu şekilde. Tuz önceden atmıştım zaten ilk kavrulduğu zaman. Tuzu da ilk atıyorum ki soğanlarımız, biberlerimiz hemen karamelize olsun diye. Çabuk kavrulsunlar diye. Böyle kavuruyoruz arkadaşlar. Yarım çay bardağı ayırmış olduğum makarna suyum var. Onu şimdi koyuyorum. Sosum biraz daha sulu olsun. Makarna yaptığınızda aklınızda bulunsun. Makarna suyundan yarım çay bardağı ayırın ki yemeğin lezzeti çok daha güzel oluyor. Güzelken makarnamızı. Bu şekilde arkadaşlar. Şu an domatesimizi koyuyoruz. Bir büyük domates var. Bir tane. Bunları iyicene böyle kavuruyoruz. Domatesler biraz yumuşayana kadar. Bu şekilde arkadaşlar. En son yarım demet maydanozum var. Az bir şey. Onu koyacağım. Ama bu kavrulduktan sonra domatesler ezildiği zaman. Bu şekilde arkadaşlar. Olmak üzere. Bu şekilde arkadaşlar oldu. Maydanozumuzu da ekliyoruz. Bu şekil. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Altını kapatıyoruz. Maydanozlarımız ölmesin diye. Biraz içinde diri kalsınlar. Bu şekilde arkadaşlar. Makarnamızı tencereye koymuştum. Süzdükten sonra bu şekilde üstüne de dökebilirsiniz. Hepsini harmanlayabilirsiniz. Ben harmanlayacağım, hepsini karıştıracağım. Bu şekilde arkadaşlar.
Bu şekil. Siz nasıl isterseniz o şekil servis yapabilirsiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Bu şekil oldu arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Böyle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi günler.